Arkadaşlar Milyon Fest'e gittim. Pankartımı en son göstereceğim. Gökçe çok güzeldi. Ayna güzeldi. Ondan sonra Çağan Şengül güzeldi. O biraz bayağı bir geç çıktı. Sonra ben Cem Adrian'a gitmedim. Duman'da öne geçebilmek için. Duman'da Kaan abi pena attı. Ondan sonra Batuhan abi el diyorum ya. İyice kafayı yedim. Elim ayağım boşaldı arkadaşlar. Anlatacağım şimdi onu. Batuhan abi pena attı. Diğerleri de pena attı. Batarya çubuklarını attılar. Kaan abi üstündeki ceketi attı. Ondan sonra çoğu kişi kapabildi. Ben bir şey kapamadım. Yanımda bir çocuk vardı. Çok diretti. Ben dedi albümümü imzalatmak istiyorum dedi. Albümü aldı Batuhan abi. Batuhan abi tabii. Batuhan abi imzalayacaktı. Çocuk hemen, bak ben buradayım. Çocuk hemen burada. Koruma burada. Çocuk şöyle bildiğin şöyle fırlattı. Şöyle fırlattı. Uçtu sahneye. Ben de şey dedim. Hayır madem yanında korumaya doğru uzatıp alın benim pankartı da. Abi benim pankartı da aldı. Abi Batuhan abi benim pankartı imzaladı. Abi Batuhan abinin imzası. Hayattaki şansım 2 gün önce, 2 gün önce değil mi? Şurada bir hafta önce Duman'ın bir destek şeyi vardı. Müzik şeyi vardı. Haberlerde gördüm. Dedim ki ay anne buna gitsek ne olur. Ama gidemeyiz. Ben bunu hayatımda göremem dedim. Gittim. Bana pena gelmedi diye o kadar üzüldüm. Abi eve bununla dönüyorum. Eve bununla... Kafayı yiyeceğim. Yol boyu ağladım. Yol boyu anneme soruyorum. Anne rüyada değildi. Rüyada değiliz değil mi? Anne bu benim mi? Anne benim değil mi bu? Anne rüya değil değil mi? Baba rüya değil mi? Baba bu benim değil mi? Baba bu imza mı? Baba bu imza değil mi? Baba anne bu benim mi? Baba bu benim mi? Herkese aynı soruyu soruyorum. Hayatımda yaşadığım en büyük şok. Elim ayağım boşaldı. Yol boyunca resmen ağladım ya. Ama o kadar şok içerisinde ki bana rüyaymış gibi geliyor. Tepki veremiyorum şu an. Hiçbir tepki veremiyorum. Çok acayip şok yaşıyorum. Anlatamıyorum bile kendimi. O kadar, o kadar arkadaşlar yok. Anladınız siz beni. Abi şu imzanın güzelliğini. Çok güzel.
Çok güzel. Çok çok güzel. Çok güzel. Ağlayacağım yine bak. Vallahi. Hayattaki bütün şansımı şu an burada kullanmış olabilirim. Sesim bile kısıldı. Hatta girişte şöyle bir şey oldu. Aynam plastik. Kesici olmayan yuvarlak plastik ayna. Kırılmıyor bile. Aynamı aldılar diye o kadar üzüldüm. Bana sonra şu aynana ne oldu? Aynanın bedeli ödendi diyorum bunu gösterip ya. Ben bunu saklarım. Abi biraz bantın üstüne geldi için hafif silinmiş ama çok önemli değil. Çok önemli değil. Bu da böyle bir şey. Sizi seviyorum.